Evet, ben de Asr-ı Saadet İslam'ıyla günümüz İslam'ının zihin algısı, yani günümüzde algılanan İslam ve İslam'ın ilk çıkış yüzyılı olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemindeki İslam arasında bir mukayese yapıp biraz da güncel olaylara, bugün Kobane günü olması dolayısıyla biz bu tarihi e, Risale-i Nur Derneği ve Divan Derneği olarak önceden tespit etmiştik. Sonradan Dünya Kobane Günü olması da bir tevafuk kattı. Olsun dedik, biz panelimizi iptal etmeyeceğiz. Gönüldaşlar, yoldaşlar bize kulak verecekler ve isabet ettik. Sizler de geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam çok güzel bir tespiti var. Diyor ki sizinle benim durumum şuna benzer. Bir ateş vardır. Bu ateşin ışığını gören kelebekler de ateşe doğru uçuşup gelir. Ben de ateşin başında durmuşum. Habire gelmeyin, ateştir, girersiniz diyor. Çok enteresan. Evet, benimle sizin durumunuz buna benziyor diyor. Bir ateş yanıyor. Bu ateşe her taraftan kelebekler, kuşlar uçuşup geliyor, sinekler geliyor. Ben de yanılmayın, bu ateştir diyorum ve girmeyin diye uğraşıyorum, çaba gösteriyorum. Evet, bu ateş nedir? Her dönemde bu ateş farklılık arz edebilir. İnançsızlık, küfür bir ateştir. Günah, zulüm bir ateştir. Günümüzde belki de şiddetin kendisi bir ateştir. Çünkü bakıyoruz, gençlik ne yapıyor? Nerede bir şiddet örgütü varsa, nerede bir yere şiddete bir çağrı, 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 çağrı varsa, şiddet düşkünleri hemen ona koşup o ateşe giriyor maalesef. Bu mezhep üzerinden bir şiddet olabilir, ırk üzerinden bir şiddet olabilir, hatta yanlış bir din algısı üzerinde günümüzde olduğu gibi işte harici bir yorum, sünnilik ve dindarlık kisvesi altında belki tarihte az rastlanır, vahşetlere imza atarak maalesef İslam'ın da o temiz, güzel, pak yüzünü lekeliyor maalesef. İslam'ın imajını bozuyor. Bizim görevimiz nedir? Bu gibi toplantılar, bakın arkadaşlar ne kadar kıymetlidir. Doğru İslam'ı anlama ve anlatmak gayreti ve çabasından ibarettir. Ve Kur'an'a göre bu çabamız bir cihattır, cihadın ta kendisidir. Yani cihat maalesef çok meallerde savaşla eş anlamlı kullanılıyor. Bu yanlıştır.
Kur'an'da cihat geçen onlarca ayet var. Hepsinin mealine bakın. Yüzde seksen savaş yazıyor. Ya arkadaş, sanki bilinçli bir niyet, art niyetli bir yaklaşım var. Savaş kelimesi kital olarak Kur'an'da geçiyor. Bakınız, size üç tane somut örnek vereceğim. Ayetler üzerinden, yani çok teoride böyle soyut kavramlara başvurmadan. Hac suresi diyor ki kimlere savaş izni verilmiş? Bakın, savaş izni diyorum. Savaş emri değil. Çok önemli bir ayrıntıdır. Savaşa Kur'an'da izin vardır, cihada ise emir var. Yani cihat demek hak için çaba sarf etmek, mücadele etmektir. Uzine diyor Kur'an-ı Kerim. Uzine izin verildi. Kime? Kendilerine savaş açılanlara diyor. Bakın, kendilerine savaş açılanlara savaşmaları için izin verildi çünkü zulme uğradılar. Bakın, Kur'an'a göre savaşın mantığı budur. Buna dikkat çekmek lazım. Yani savaş sebebi bir insanın Müslüman veya kafir olması değildir. Kendilerine savaş açılması durumudur. Bunlara izin verilmiştir İslam'da. Ama cihat ise her türlü hayırlı çaba, Allah için yaptığın her adım bir cihat örneğidir. Yani yolda geçen insanlara eziyet veren taşların kaldırılmasını ibadet, sevap, amel-i salih kabul eden bir İslam dini, yolda geçenlere eziyet veren böyle bir İslam dini, Suruç'la Kobani arasındaki mayınların temizlenmesini en büyük cihat ve sevap kabul etmez mi? Hadisleri toplumsal manada somut örneklerle verdiğin zaman bunun manası anlaşılır. İslam peygamberi yolda geçen taşın eziyet verir düşüncesiyle kaldırılmasını emrediyor. E nasıl dini bir, ırkı bir, coğrafyası bir olan Kobani ve Suruç arasındaki o tel örgüleri, o mayınların temizlenme işini en büyük sevap kabul etmez mi İslam peygamberi? İşte bunun çabasını da vermek nedir? Aslında hak uğrunda mücadeledir ve bir cihat manasını taşıyor. Evet, günümüzde ne oldu? Devran değişti. Bölgedeki halklar, mezhepler, etnisiteler sıkıştıkları zaman artık Kürtlere başvuruyorlar. Kürt savunma güçlerini yardıma çağırır hale geldiler. Görüyoruz, Türkmenler, Şiiler, Araplar, Ermeniler ne yapıyor? Bölgede sıkıştıkları zaman Kürtlere müracaat ediyorlar. Eğer Kürtlerin gücünü de aşıyorsa kıtalar ötesindeki Amerika'ya seslenip ne yapıyorlar? Amerika'yı yardıma çağırıyorlar. İşte bundan büyük bir ders almamız lazım. Büyük bir ibret verici durum vardır. Yani Namusunu, malını ve coğrafyasını, dinini, inancını korumak için yerelde halk kime sesleniyor? Kürt savunma güçlerine sesleniyor. Bunları yardıma çağırıyor. Onların gücünün aşıldığı dönemde de nereden yardım bekleniyor? Kıtaların ötesinden, Amerika'dan yardım bekleniyor. İşte Müslüman coğrafyasının düştüğü tablo budur. Bu konuda Kürtler pozitif manada değer kazanmıştır. Evet, niye bugün Filistin ya da başka bir yerde de daha fazla Kobane'ye değindik bu panelimizde? Bir, bugün Kobane günüdür, Dünya Kobane günü. İki, Kobane bir kilometre taş oldu. Herkese bir ders verdi. Adı İslam olmak yetmiyor. İsimlerin değişmesiyle hakikat değişmez gerçeğini vurguladığı için. Daha başka şeyler de yapmıştır. Kürtlerin uluslararası siyaset arenasında haklılığını ve çevre ülkelerinin onlara zulüm yaptığını tescillemiştir. Bundan dolayı Kobane'yi değerli kılmak lazım. Yarın orada bir insanlık anıtı dikilebilir. Bakın bunu burada söylüyorum. Daha önce bir tweette paylaşmıştım. Yarın orada bir insanlık anıtı dikilebilir. Ve dünyanın her tarafından yetmiş millet, yüz on millet, kaç millet varsa oraya saygı gösterecek, gelip ziyaret edecek ve gidecek. Ve bu ziyaretler farklı dil, din ve farklı coğrafyalardan insanlar tarafından yapılacak. Bu ziyaretler en fazla da en fazla da kime ders verecek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ders verecek. Niye? Sen komşunda bu kadar açık bir zulüm varken sen seyirci oldun, sen oraya gidecek yardımlara güçlü destek vermedin, belki perde altında engellediğin için. İşte o insanlık anıtı kendisi duruşuyla ve ziyaretleriyle bütün dünyaya ne yapacak? Aslında bir insanlık dersi verecek. Yani en, en meşhur savaş, Kur'an'ın da biraz önce söylediği gibi, bakın ne diyor? Sizinle din için savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik yapmanızda, adaletli davranmanızda, davranmanızda bir sakınca yoktur. Allah bunu yasaklamaz. Ancak Allah'ın izin verdiği savaş sizinle din hususunda savaşan veyahut sizi yurtlarınızdan çıkaran kişilere karşıdır. Savaşın mantığını Kur'an böyle söylüyor. Yani herhangi bir ekonomik, siyasi veyahut bir e, egemenlik için savaş yapılmaz. İki sebebi vardır. Ya din için seninle savaşılacak, Haçlı savaşları tarihte olmuştur. Din savaşıdır. Bak ne kadar haksız. Adamlar gelmiş, İngiltere'den mesela diyelim, Avrupa'dan gelmiş Kudüs'e İslam'la ne, ne boğuşuyorsun? Bak bu Haçlı Savaşı belli, mantığı bellidir, din savaşı. İkincisi nedir diyor? Sizi yurtlarınızdan, yerlerinizden sürgün edip çıkartırlarsa o zaman da savaşabilirsiniz. Şiddet bu iki sebep için meşrudur. Bugün bir din savaşının yeryüzünde olduğuna ben inanmıyorum. Geriye kaldı ikinci bir savaş. O da nedir? Maalesef işte egemenlik savaşıdır. İşte geliyor dört bir taraftan Kobane'deki halkı yurdundan çıkarmaya çalışıyor. E tabii ki onların üzerinden savaş nasıl olur? Kendisi savunacak. Bakın bunu doğru bilelim. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam dokuz savaşı da meşru müdafaa savaşıdır. Hiçbir zaman İslam mütecavüz ve saldırgan bir din olmamıştır. Ha, Peygamberimizin ve dört halife döneminde böyledir. Ondan sonra Osmanlı, Abbas, Emevi bizim için ölçü olmaz. Biz kaynağına bakıyoruz. Üç büyük savaş olan Bedir, Uhud, Hendek, her üçü de Peygamberimizin başkenti Medine'nin sınırları içerisinde cereyan etmiştir. Hatta son savaş Hendek'te, bu üç büyük savaşın son savaşı, Hendek'te Hazreti Peygamber Medine'nin dışına da çıkmamış. Etrafını Hendek'le kazmış. En büyük meşru müdafaa budur. Evin dışına çıkmamış ya. Yani o vahşilerin gelmesine engel olsun diye etrafına hendek kazmış. E bugün Kobani'nin etrafına hendek kazarsan hendek çözüm olmuyor. Çünkü vahşi silahlar hendeyi atlıyor. Ne olacak? Nasıl bir hendek kazmak lazım? Hazreti Zülkarneyn'in yaptığı seddin çağdaş bir iz düşümü var mıdır? Onu bulmak lazım. Çünkü Kehf suresinde Zülkarneyn aleyhisselam Yemen padişahlarından birisi üç sene seyahat ediyor. Seyahati severmiş. Allah için seyahat ediyor tabii. Öyle keyfinden değil. Üç seyahati var. Kur'an beyan ediyor. Üç farklı kavme gidiyor. Güneşin battığı yere gidiyor. Güneşin doğduğu yere gidiyor. Bir de iki set ortasındaki kavme uğruyor. Bu üçüncü kavim önemli. Hepsi önemli de ben burada vurgulamak istediğim bu üçüncü kavim. O kavim Zülkarneyn'e diyor ki, ya Zülkarneyn yanımıza geldin diyor. Yecüc ve Mecüc bize saldırıyor.
Sen bizimle onlar arasında bir set yap, yani bir engel, bir set yap ki onlar bize saldırmasın ve biz de sana bunun karşılığında bir vergi verelim, bir ücret verelim. Zülkarneyn Allah tarafından desteklenen bir zat bunu kabul etmiyor. Allah'ın verdiği daha hayırlı diyor. Ama sizin isteğiniz meşrudur, size yardım edeceğim diyor. Siz de gelin yardım edin. Ortalarına Çin Seddi'ni inşa ediyor. Çin Seddi'ni inşa eden Zülkarneyn'dir. Allah tarafından desteklenen bu zat, bu seddi bak günümüze kadar yaşıyor. Dünyanın yedi harikasından birisi. Niye inşa edilmiş? Zalim mazluma saldırmasın diye. Yani Kur'an'ın dilinde Yecüc ve Mecüc olan Mançur ve Moğol, Çin'deki ve Hindistan'daki mazlum kavimlere saldırmasın diye bu seddi inşa edilmiş. Ve Kur'an bunu övgüyle beyan ediyor. Bu ne manaya geliyor? Biz de ne yapacağız? Zalimle mazlum arasında setler yapacağız. En büyük amel salih budur. Hazreti Peygamber'in metodu budur. Bu setleri biz bugün bulamıyoruz. Çünkü vahşi silah baronları maalesef Orta Doğu'yu bir şiddet sarmalına, şiddet ateşine dönüştürmüş ve çok kayıp veriyoruz. Bunlara karşı yapılacak en büyük set Hazreti Peygamber'in bu asırdaki varisi diyebileceğimiz, asır saadetin ahir zamandaki temsilcisi diyebileceğimiz Bediüzzaman Said-i Kürdi Hazretlerinin şiddete ve barışa dönük mesajlarının bütün İslam alemine, hatta insan alemine duyurulması ve bunun pratize edilmesidir. Ancak set öyle olur. Yoksa günümüzün vahşi silahları karşısında Çin Seddi de dayanmaz, Hazreti Peygamber'in Medine'ye çevrelediği hendekler de dayanmaz. Ne diyor Bediüzzaman Hazretleri? Bakın altın mesaj budur. Bugün Müslümanlar buna kulak vermediği için ve Nurcular da maalesef Bediüzzaman'ı Türkiye'nin dışında, hatta Türkiye'de de layıkıyla temsil edemediği için biz ne yapıyoruz? Gençlerimizi habire şiddet çukuruna, ateşine maalesef bırakıyoruz. Ne diyor Bediüzzaman Hazretleri? Kafirlerin diyor size bir saldırısı olmadığı zaman onlara düşmanlık beslemenize gerek yok. Ben diyor hayatımda en fazla sevgiyi sevdim, en fazla düşmanlıktan nefret ettim. Dolayısıyla bırakın bir Şafii Hanefi'nin, bir Sünni bir Şia'nın, bir Kürdün bir Türk'ün birbiriyle kavga etmesini. Topyekün bir İslam ümmetinin bir Hristiyan ve Yahudi blokuyla savaşmasına bile gerek yok diyor. Niye? Bizim coğrafyamız geniş, bize yeter. Daha nereye saldıracaksınız diyor.
Eğer Avrupa ve Amerika veya Batı bloku size bir saldırıda bulunmadığı zaman onlarla dost geçinmenizde bir sakınca yoktur diyor. Siz diyor Allah'a çağıracaksınız, İslam'ın adaletini, barışını tesis edeceksiniz. Bugün bu mesaja kulak vermek lazım. Cihatla savaşın ayrımını iyi bilmek lazım ve Bediüzzaman'ın bu tespitlerine bütün İslam alemi bunu ders kitaplarında, cami hocaları, cami kürsülerinde bunları ders vermesi lazım. İslam'ın böyle bir emri yok. Niye bunu ısrarla vurguluyor? Çünkü bu mücahit geçenler canlarını feda ediyor. Yanlış bir algı, yanlış bir yorum insanı ne yapıyor? Bu noktaya getirebiliyor. O zaman bizim doğru İslam'ı, saadet asrının İslam'ı, Bediüzzaman'ın tefsir ettiği İslam'ı ne yapmamız lazım? İnsanlarımıza doğru bilgilendirip onları aydınlatmamız lazım. Bu bizim üzerimize bir borçtur. Özellikle de nur talebelerinin üzerine borçtur. Yine Bediüzzaman'ın eşsiz tespiti, bir gemide doksan dokuz cani bulunsa, bir tek masum o gemide bulunsa hiçbir kanunu adaletle o gemi batırılamaz diyor. İşte bugün insanlığın hasret kaldığı adalet anlayışı budur. Şu an hiçbir İslam devleti bunu uygulamıyor. doksan dokuz caninin bulunduğu gemi maalesef bir tane masum değil, binlerce masumla beraber batırılıyor. Bunun ismi bazen güvenlik oluyor, bazen emniyet, bazen vatanın bölünmezliği, bazen de günümüzde ulusal güvenlik oluyor. Halbuki zulmün ta kendisidir. Bugün Orta Doğu geleceğini arıyor değerli arkadaşlar. Bu gelecek nasıl inşa edilecek? Orta Doğu halkları, Kürtler, Türkler, Araplar, mezhepleri Şia, Sünni, Şafii, Hanefi, hatta Vahabi beraber nasıl yaşayacak? Bazı arkadaşlar ya Kürt, Türk önemli değil. Hayır, her şey önemlidir. Orta Doğu coğrafyası önemlidir. Önemli olduğu için bu kadar gürültü oluyor. İçinde petrol var, su var, toprak bol, doğa var, elektrik var, doğal gaz var, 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 var. Orta Doğu önemlidir çünkü medeniyetleri çıkarmış. Kadim medeniyetlerin beşiğidir. O açıdan bu kavimler İslam'la beraber, hep beraber, farklı dillerle, etnisitelerle, mezheplerle hep beraber nasıl yaşayacağız? Bunun formülünü Bediüzzaman Hazretleri üç ilkede bitiriyor.
Birincisi, bütün bu coğrafyalar bir ev ödevini yapacak. Kim olursa olsun ev ödevlerinde şu, bir adalet olacak. Bu adalet İmam Ali'nin adalet anlayışı olacak. Bakın, bir Hazreti Muaviye'nin adalet anlayışı var. Onu tavsiye etmiyoruz. Yezidi anlayışı tavsiye etmiyoruz. Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet anlayışını tavsiye etmiyoruz. Hazreti İmam Ali'nin adaleti. Yani bir nefsin hayatı değil bir cemaatin, bir ülkenin, bir örgütün, bütün dünyanın salahı için dahi feda edilmeyeceği anlayışı. Yani o kişinin canı o kadar dokunulmazdır. Ana karnına düştüğün andan mahşere kadar bu Allah'ın yarattığı kula hiç kimse eziyet vermeye hakkı yoktur. Bu kadar dokunulmazdır insan hayatı. İşte İmam Ali'nin anlayışı, adalet anlayışı budur. Bir kişinin hayatı bütün insanlığa da feda edilmez diyor. Ha bazıları diyor ki ya bu İslam ütopiktir. Hiç de ütopik değil. Peygamberimiz bunu göstermiş. yirmi üç sene peygamberlik döneminde bunu göstermiş. dört halife döneminde göstermiş. Tarihte olmuşsa şimdi neden olmasın? Zaman bir noktadan başlayıp böyle düpedüz giden paralel bir çizgi değildir. Dairevi bir kavis çizer, zamanın başı ve sonu birbirine yakın olur. Yani İslam'ın çıkışıyla İslam'ın sonu birbirine benzeyecektir. Adalet birbirine benzeyecek, barış ortamı birbirine benzeyecektir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. O günler yakındır diyor. Kadisiye'den bir kadın kalkacak, tek başına devesine binecek ve Kabe'yi tavaf edecek. Ve o uzun mesafeyi tek başına gidecek. Allah'tan başka kimseden de korkmayacak diyor. Bakın bu İslam anlayışı nereye geldi? Şimdi kimse Orta Doğu'da rahat gezemez hale geldi. O zaman tövbe etmek lazım, öz eleştiri yapmak lazım, İslam'dan özür dilemek lazım ve ne yapmak lazım? Ev ödevimizi sağlam yapacağız. Müslüman geçinen herkes ne yapacak? Adalette karar kılacak. İslam medeniyeti hukuk medeniyetidir. Adalet medeniyetidir. İki, katılımcı meclis sistemi olacak. Herkes yönetimde söz sahibi olacak. Herkesin hakkı tanınacak. Dili, kültürü, mezhebi, inancı güvence altına alınacak. Üç, güç ve kuvvet kanunla sınırlandırılması gerekir. Yani bu devletler, bu cumhuriyetler kanun devleti olacak, hukuk devleti olacak ve katılımcı bir meşveret meclis sistemiyle ayakta kalabilirler. Buna ne diyoruz? Buna Cemahir-i Müttefike İslamiye diyoruz. Sözlerimi bitirirken şu vurgu önemlidir. Bediüzzaman Hazretleri Amerika ile ilgili bütün nur külliyatını inceleyip menfi bir kelime söylemez. Bak, İngiliz için çok söylemiştir. İngiliz'den nefret etmiştir. İslam alemine vurduğu darbelerden dolayı. Ama bunu hikmetli düşünmek lazım. Bediüzzaman Hazretleri Amerika'nın aleyhinde Risale-i Nur Külliyatı'nda bir kelime kullanmıyor. İlginçtir. Devir devran değişti. Bugün Kürtler Amerika ile ittifaka gidiyor. Çok ilginç. Ve Amerika'nın yüksek bir konumu olduğunu, bu konumu Arabistan'a da tercih, tavsiye ettiğini söylüyor. Nedir o yüksek konum? elli iki tane eyalet birleşmiş, Cemahir Müttefike Amerika olmuş. Yani elli iki ülke, kanunu farklı, dili farklı, ırkı farklı, onların hepsini aşmış adam. Bir başkanı var, bir dışişleri bakanı var. Bitti. Meclisleri ayrıdır, yerel parlamentoları ayrı, bayrakları da ayrı. İşte Bediüzzaman'ın ileri görüşlüğünü buradan okuyoruz. Biz Bediüzzaman diyorsak öyle boş boşuna demiyoruz. Bir takım taraftarı olsun diye söylemiyoruz. Bu vaziyet Orta Doğu'da uygulanacak değerli arkadaşlar. Orta Doğu'nun geleceği ve Asya'nın geleceği ve Kürtlerin de geleceği bu modelle sıkı fıkı irtibatlıdır. Buna bir İslam'ın Birleşik Cumhuriyetleri ismini verebiliriz. Bediüzzaman bunu uygun görmüş. Evet, Orta Doğu İslam'dan ayıramazsın, Kürtleri İslam'dan ayıramazsın, İslam'ı da Kürtlerden Orta Doğu'dan silip çıkaramazsın. Bunlar hepsi iç içe girmiş. O zaman ne diyoruz? Bediüzzaman'a kulak verdiğimizin göstergesi olarak ey Kürtler diyor, beş yüz senedir yattığınız yeter, artık uyanınız diyor. Bu Kobane Serhildanı bir uyanmadır, bir uyanışın temel taşıdır. Sulha, kardeşliğe, hukuka doğru gidiyoruz. Bediüzzaman'ın izah ettiği yaşam modelini hep beraber bu ölçülere uyarak adalete, İslam'a, hukuka vurgu yaparak ve hep beraber ne yapacağız? Yeni bir yaşamı Orta Doğu'da inşallah inşa edeceğiz. Her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı olduğu gibi bu karanlık sayfanın, tablonun da aydınlık yüzü yakındır. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Muhammed Salar hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, ben de bir iki cümle ifade edeceğim. Ee, daha sonra Nurettin Turdi hocam çok küçük bir cümle ifade edecek. Sonra e, bitireceğiz inşallah. E, Muhammed hocam da ifade etti ama e, ben de İmam Ali'den işittim. Daha doğrusu İmam Ali'nin haricilere yönelik söylediği bir ifade vardı. Onlarla Kur'an üzerinden savaşmayın, Peygamberin sünneti üzerinden mücadele edin anlamında. İşte hocamızın ifade ettiği niye cihadı savaş olarak çevirmişler? Daha zaten niteliği bu olsa gerektir. Çünkü bir Kur'an vardır, bir din vardır ama bu şu aşamada teoridedir. Onun pratik karşılığını bize Peygamber Efendimiz'den öğrenebiliyoruz. O ilmin kapısının anahtarı Peygamber Efendimiz'dir ve onun sünnetidir. E, bu minvalde hocamızın bahsettiği son üç nükte çok önemliydi. Adalet, şura, katılımcı meclis, bir de hak meselesi. Biz Demokratik İslam Kongresi biliyorsunuz altı yedi ay önce Diyarbakır'da gerçekleşti. Hem e, Kürt hareketi açısından hem de Kürtler açısından Orta Doğu'ya sadece siyaseti öğretmiyoruz. Kürtler o noktadan sonra artık doğru İslam'ı, hakikat İslam'ı da karşı İslam'a karşı bir cihat mücadelesi olarak veriyor ve onu da başarıyor. İşte İslam Kongresi'nin de temel ilke edindiği bazı meselelerden birkaçı mesela Şura idi. Hocamız katılımcı meclis diye ifade etti. Veya işte Peygamber Efendimiz'in ünlü Medine'de lokal anlamda örnek alabileceğimiz bir Orta Doğu veya Amerika örneğinin bir küçük örneğini Medine'de, Medine vesikası çerçevesinde görebiliriz. Ve bütün bunlar bir araya geldiğinde elbette Orta Doğu'da şiddeti ve İslam'ı değerlendirince, merkezde Kürdistan üzerinde değerlendirince ümit var olmak gerekiyor. Hocamızın bahsettiği inşallah uyanacağız ve inşallah Kürdistan, Kürtler, şu mazlum Kürtler hem Kürdistan'ın hem İslam'ın muvaffak olmasına da vesile olacak inşallah. Evet. Ee, son birkaç cümle söyleyecek. Ee, hocama bırakıyorum mikrofonu.
Allah razı olsun arkadaşlar, e, gerçekten güzel şeyler söylediler, sizler de dinlediniz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Ben çok şey söylemek istedim. Kısa kısa Ahmet Bey dedi, Nurettin Hocam bir şey de çatmadı. Onları vahşi dahabı olarak tanıttım. Gitti, gerçi keşke onun yanında söyleseydim. Gerçekten on beş senedir Diyarbakır'da Söz T V'de, Uzay'da program yapıyordum.